Yerine. Yeri neresi onun? Hemen yerinde biliyor oğlum. Bunu tak oğlum.
YİĞİTALP yerdeki hayvanların gövdelerini, başlarını takıyor.
Bunu tak oğlum bir.
Parçalarını, küçük parçalarını. Bakalım bulabilecek mi? O neresi? Doğru mu?
Çevir oğlum onu. Çevir. Öbür türlü yan çevir. Evet, yan çevir. Orası evet doğru oğlum orası. Orası babacığım. Hayır hayır onu yapma öyle.
Dayanmamışsın dibe kadar.
Oğlum tamam onu bana ver şimdi.
Heh.
Onu bana ver, sen bunu al. Bunu tak.
Neresi bakalım?
Boğa olabilir mi acaba?
Boğa hangisi? Ters çevir, bir dene.
Ters çevir tak.
Yönlerini çevir. Bir de öbür türlü dene.
Çevir.
Bir de böyle çevir dene bakalım. Orası oğlum, dene. Pes ediyorsun ya, bak böyle çevir. Şunları dene böyle. Bak.
Bak oldu işte.
Evet.
Al bunu.
O neresi? Fil. Çok biliyorsun.
Al bunu bakalım.
O neresi aşkım?
O orası mı? Orası değil bence.
Sen video çek diyor bana.
Acaba ördek olabilir mi o?
Aa evet.
Evet, ördekmiş.
İlk defa oynuyor benim oğlum.
Al bakalım bunu da. O hangisi?
O neresi? Düşün bakalım. Heh. Evet, çevir dene. Öyle değil, bir daha çevirmen. Evet. Böyle çevir bir de. Böyle.
Yan çevir oğlum. Böyle ne demiştim ben sana? Böyle yan çevir, yan. He? Bak yan çevirdiği zaman oldu, gördün mü?
Babası gösterdi.
Al bakalım bunu. Bu neymiş? Bu hangisi de acaba? Unuttum. Ben bile unuttum bunu ya. Hangisi o? Oraya oluyor mu? Yok. Olmuyor. Hangisi kaldı?
Bak bakalım.
Evet, kurbağa mı o acaba?
O kurbağa mı?
O ama onlara olmuş. Hangisi boş? Hangisi boş?
1 numara mavi. Bak arkanda.
Bak öbür taraf boş ya oğlum, oraya taksana.
Beğenmedi orayı, takmak istemiyor sarılı. Taksana oğlum ayağının oradakini.
Şu an gıcık yapıyor. Demin 10 defa taktı bunu. Dakika 1 gol 1.
Dene bak. Oluyor mu? Evet.
Oldu.
Sıradaki ne kaldı? Bir tane.
Bu hangisi?
Çevir bakalım.
Ama onu çevirmen lazım.
Hı, o senin o tane.
Aferin benim oğlum. Hepsi bitti.
Otur bakalım şimdi üstünde.
Alkış. Otur şimdi ortaya.
Şimdi otur bakalım üstünde bir görelim. Otur. Gözlerini takarsa otur. Ay ayaklarını uzatmış. Ay ay çok güzel. Hop bir de yapacağım mı üstünde? Hop bir de hop bir de yap bakalım. Hop bir de hop bir de yap. Hop bir de hop bir de hop bir de. Hop bir de hop bir de hop bir de. Hah, zıpla. Hop. O kareden o kareye. O kareden o kareye.
Gel şimdi bir daha çıkartalım, bir daha yapalım mı oğlum? Bir daha yapalım mı?
Gözlerini takacağım mı sonra?
Dur.
Ha, tamam. Bir daha mı yapmak istiyorsun? Bu sefer de keşke büyüklerini çıkarsaydınız babası.
Bu, hepsi çıkarmak lazım o zaman olur.
Hayır.
Çıkardı, hepsi çıkarttım ben. Dur o zaman şöyle yapalım.
Bazılarında hepsine gerek yoktu.
Bak Yiğit abi ilk defa yapıyoruz bunu. Bunu çıkart, tamam mı? Dur gel. O kalsın. O biraz zor. O biraz zor. Bunu al. O biraz bunu aldık. Yiğit abi bunu aldık.
Zor olsun babası.
O biraz zor.
Çıksın, hepsi çıksın.
Alalım gel. Onu da alalım.
Evet.
Kaplumbağayı da ver. Fili de ver. Getir bakalım. Getir bakalım.
Evet.
Şimdi Yiğit abi vereceğim ben. Al bunu tak bakalım oğlum yerine. Nerede onun yeri? O neymiş? Ne oğlum o? Fil.
Aferin sana.
Al bunu tak bakalım. Bu hangisi oğlum? Boğa.
Aferin sana. Sıradaki.
Bunu al bakalım.
Büyükleri daha kolay yapıyor bak. Öyle öyle. Deminki gibi oğlum. Deminki gibi. Doğruydu öyle. Çevir çevir. Bak böyle çevireceksin oğlum.
Bak o yapar ya.
Ellerini o ton ellerinden ısıracağım şimdi.
Orası oturmadı bak, orası olmadı. Orası olmadı, düzelt.
Ya o kadar olur ya.
Olsun, düzelsin.
Abartma. Bugün 23 Nisan oğlumun günü. Bu kadar yorulmaz ki. Aa. Değil mi oğlum? Bugün benim bayramım de. Uğraştığım şeye bak de. Aferin sana. Aferin, çok güzel oldu. Evet, çok güzel oldu anneciğim. Kulakları nerede? Evet orada. Kulakları nasıl takacaksın?
Oğlum onlarda ben biraz zorlanıyorum lan. <laughs> Burası sanki eksik var gibi ama. Yok. Oraya değil oğlum. Onun gözü varmış, onu ver bana. Oraya değil.
Dene bakalım.
Oraya değil.
O nereye aşkım?
Neresi o? Hani onun bak kulakları var, kulakları. Nerede kulaklar? Al sana bunu vereyim başta, bunu vereyim sana. Hani kulaklar burada? Hani kulak, hani tavşan? Tavşan hangisi?
Kulaklar, kulaklar. Onun da kulağı vardı babası.
Bu ayaklar. Hakikaten hangisi bu ya?
Aa, İnce kulaklı bu.
Yok, bu öbür tarafmış ya.
Bak elindeki bu.
Bak. Bak burada ne var? Kulakları var. Bak bunda kulakları var.
Kanguru mu?
Gördün mü? Bu tavşan.
Heh, evet öyle öyle düzgün, evet bastır.
Hı.
Evet babası da biraz yardım etti.
Aa, orası mı var onun? Dur dur.
Sıradaki.
Şunu vereyim. Bu mu acaba o?
Çevir bakalım.
Olmadı ki. Çevirmen lazım onu.
Çevir.
Oldu gibi. Böyle çevir.
Çevir.
Böyle çevir.
Yönünü çevir. Dönder.
Böyle çevir oğlum.
Dönder.
Döndür oğlum. Döndür.
Döndür. Döndersene oğlum. Döndürsene oğlum.
Döndür oğlum. Çevirme oğlum. Döndür. Bak YİĞİTALP. YİĞİTALP. Bak. Bak koy bunu üstüne. Ardından ne yap? Böyle çevir.
Çevir.
Tamam mı? Çevir. Evet. Bak çevirdin, ne oldu? Oldu. Tamam mı? Al bunu.
Gözlerini sonra takarsın. Bak daha bitmedi.
Bunu al.
Burada bir sürü var.
Bunu bak.
Bak.
Bunu tak bakalım.
Bak, bir sürü.
Bak burada kulakları var. Kulakları ne geliyor kulaklar? Hani kulaklar nerede? Oradan kulaklar var. Hani nerede var? Burası boş kaldı. Olmaz. Buraya bak. Burası bak, bak burası bak bu ne? Bunda kulaklar var burada bak. Gördün mü?
Kulak ha öyle. Aynen öyle takacaksın. Aşağıya doğru çevir. İt ha. Evet. Bastır bastır bastır. Evet bastır. Ha, düzel şimdi. Evet. Tamam.
Olmadı o. Düzelt o.
Onun gerisi nerede? Oldu.
Arka tarafı itekle. Arka tarafı itekle. Arka tarafı itekle bak. İtekle böyle. Böyle arka tarafı itekliyoruz. Hoppa.
Abartma ya. Kıl payı iş yapmıyoruz.
Tamam.
Öyle mi olacak?
Çevir.
Çevir oğlum. Tamam tamam, onu elleme, onu elleme. Onu elleme, o tamam. Tamam. Ama oldu mu öyle? Böyle oluyor mu? Yoksa bunu çevirmek mi lazım? Bak bunu böyle çevirelim. Bunu böyle yaparsak olur mu? Böyle de olmaz. O zaman ne yapmak lazım? Bunu bir de böyle çevirmek lazım. Bak böyle çevirmek. Ulan ben de zor takıyorum lan bunu. Kim takacak? Al oğlum bunu da tak bakalım yerine. Bunu. Evet orası başka yer kalmadı zaten. Orası kaldı sadece.
Ayağa kalk da bak bakalım.
Evet oldu. Evet.
Sırada bunlar.
Bunları takalım şimdi.
Küçük parçalar kaldı. O neresi bakalım? Hadi bir bakalım hangisi büyük? Ayağa kalk da bak. Her zaman ayağa kalk, incele. Ayağa kalk. Ayağa kalk anneciğim. Ayağa kalk. Heh, ayakta bak. Oranın değil ki. Heh. Onu değil öbürkü. Evet o ise. Seni var Allah.
Al bakalım.
Evet, yeşil küçük parça. Neresi bakalım? Evet, tam ayağına bastı. Ha, orası mı? Hayır. Bak, neresi acaba? Ortadaki mi acaba? Evet, ayağıyla basıyor. Bastı, esti. Bu değil mi oğlum?
Boğa değil o. Boğa mı? Değil oğlum o da.
Ördekmiş ya. Ben bile bilemedim.
Ördek olamaz ki o. Ördek değil.
Ay ördek o. Şu ne o zaman? Kuş mu?
Kuş o. Kuş, kuşunki.
Hayvanlar da bir acayip şekilleri. Kuş. Evet kuş o. Evet oğlum. Şekilleri de bir değişik. Bir tek fille ayı benziyor.
Evet o. 12 vermeyelim şimdi. 12 başka zaman veririz.
Kurban olurum senin o ellerine. Ayıcığı da taksın. Ha. Aferin, çok güzel oldu. Oh, bir de düzeltiyor. O hangisi bakalım? Evet. File taktı. Aferin.
Bir tane kaldı. Hangisi eksik kaldı? Hangisi eksik kaldı oğlum? Hangisi boş? Hangisi boş kaldı?
Hangisi boş? Hangisi boş kaldı? Ördek boş kaldı.
Ördek.
Hani nerede onun? Hani nerede onun şeyi ki?
Baba sakladı elinde.
Bak burada.
<laughs> Hararet içine hararet bastı çocuğu.
Bitti.
Alkış.
Alkış.
Alkış. Hopla bakalım şimdi üstünde. Oley, oley, oley.
Al sana şimdi, al sana gözleri takalım. Gözleri takalım.
Ama var ya. Oğlum çok yordu be.
Al göz takalım. Al tak bakalım gözlerini. Tak gözlerini sen.
Hı. Ne takıyorsun oğlum?
Aşka.
Göz takıyorsun değil mi? Ne bunların ismi?
Ama gözler farklı olur mu? Aynı göz olması lazım.
O çok da güzel oldu ya.
Olmaz. Yok, olmaz. Farklı, aynı göz takman lazım. Evet, göz aynı. Evet.
Ağız, burun.
Burnu farklı takabilirsin. Farklı bir renk. Aa bak burnu. Bak, bak. Hangisi büyük burada? Hangisi büyük? Bak bu büyük. Bak bu büyükmüş bak. Biraz büyük, burnu büyük. O ne? Ayıcığın burnu.
Aş bu.
Evet, birazcık böyle çok çok ince ufakmış, büyükmüş o. O yüzden. Onu tak oğlum oraya.
Aş yoş.
Evet, onu tak, bu 12. Bak en büyük olan bu.
Oğlum taksana buraya onu. Oğlum böyle takacaksın ya.
Tak oğlum, diğerlerini istediğin gibi takabilirsin artık.
Evet.
Şimdi buna tak oğlum, buna tak, buna tak, buna.
Hangi renk takacaksın?
O sarı olmaz oraya bak. Sarı bir tane kaldı ama sarı bir tane kaldı. Hangisinde iki tane var? Hangisinde iki tane var?
Kırmızıları takacak.
Yeşillerden. Tamam yeşilleri al, al oğlum yeşilleri. Aferin, yeşilleri aldı bak, iki tanesi aynı takıyor oğlum. Evet aferin. Öbürlerini takalım şimdi.
Kırmızılar nereye? Bir tane oraya.
Bir tane oraya takıyoruz. Diğeri de. Bir tane. O mavi olmaz oraya. O mavi olmaz.
File olur mu?
Mavi olmaz filme. O zaten fil zaten mavi. Evet oraya takabilirsin. Tak ona.
Niye çocuğun kafasını karıştırıyorsun? Olur.
Ama fil de mavi. Aynı yerde gözü belli olmaz.
Olsun. Olsun.
Evet gözü belli olmaz.
Olsun.
Evet. Onu hangisine takacaksın?
Fil kaldı, bir de boğa kaldı.
Hangisine? File o. File evet. File olmazdı o. En son yeşil kalırdı. Yeşil olursa olmaz. Boğanızdan yeşil. Aferin oğluma. Hepsini dizdi oğlum.
Alkış.
Bravo oğluma. Çak şimdi gel.
Alkış. Hepsi bitti.
Babaya sal. Gel babaya bir sal. Tamam gel babaya bir sal. Tamam yeni çıkartalım. Babaya ilk başlayalım da. Babaya ilk başlayalım. Oo.
Aa, çıkalım.
Bakayım bak.